Merhaba, otuz bir Temmuz'da Venüs Ağustos sonlarına kadar duracağı Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Venüsyen konular dediğimiz romantik konular, sosyal ilişkiler, denge, uyum, huzur duygumuz, bize keyif veren konular, güzellik, estetik konuları, finansal konular. Bu tip konularda daha duygusal, hassas, içe dönük bir moddayız. Kendimize saklıyor gibiyiz ve biraz böyle hassas, alıngan olabiliriz ve bu tarz konulara yaklaşımımız daha böyle sübjektif, duygu gözünden olabilir. E, Yengeç Burcu'na geçer geçmez de bir Ağustos'ta Venüs hem Satürn'e hem de Neptün'e aynı gün kare açılarını kesinleştiriyor. Bu da o bahsettiğimiz tüm o konularla ilgili hem biraz baskı ve kısıtlanma e, duygularını getiriyor. Biraz bir engellenme, hep böyle sanki bir şeyler yolunda gitmiyor. Bir takım güçlükler ve hep bir, bir şeylerin geç olması ve güç olması gibi e, bu Venüsyen konular dediğimiz o konularla ilgili böyle etkiler altında kendimizi hissediyor gibiyiz. Biraz o sevgi duygusunda sanki kısıtlanma var gibi hissedebiliriz. Kendimize sevgimiz, başkalarından bize olan sevgi, sanki orada yeterince sevgi görmüyor gibi hissedebiliriz. E, sonuçta Venüs temelde sevgi duygumuzu anlatır. Öte yandan Neptün karesi yine bu, bu Venüsyen konularla ilgili biraz böyle yanılma, aldanma enerjilerine yol açar. Biz kendi kendimizi yanıltabiliriz, pembe gözlüklerle bakabiliriz ya da başkalarından kaynaklı olabilir. Gizli saklı bir şeyler olabilir. Veyahut da zaten Yengeç Burcu'nda olduğu için Venüs çok fedakar, verici bir moddayız. Burada o durumu biraz abartıp kendimizi suistimal ettirip mağdur durumuna düşebiliriz. İyi niyetimiz suistimal edilebilir. Ee, öte yandan böyle bir dağılıp gitme enerjisi. Hani zaten bir e, Satürn'ün o, o baskısını hissediyoruz. Bir şeyler yolunda gitmiyor gibi, sanki ilerleyemiyor gibi hissederken bir de bir şeyler dağılıp da gidiyor gibi de hissediyoruz. Sanki olaylar kontrolümüzde değil ve çok böyle hani kader bizi bir yerlere sürüklüyor gibi, ne yaparsak yapalım biraz böyle dağılıp çözülüp gidiyor gibi de hissedebiliriz. Böyle etkiler de söz konusu biraz işte bir Ağustos civarında böyle sert etkiler var. Yine aynı gün e, Güneş'le Merkür'ün bir kavuşumu var. Zihinsel çalışmalar, zihinsel konular ön planda, belki eğitim öğretim süreçleri, e, bir takım iletişimler, görüşmeler de yoğun olabilir. Sevgiler.